Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeni anayasa çalışmaları başlamadan muhalefeti ikaz etti. Sorumluluğu olan kimsenin kulak tıkama lüksü olmadığını söyledi. Ankara'da yaşanan terör saldırısı girişimi üzerindense batılı ülkeleri eleştirdi. Kınama mesajları şüphesiz değerli ancak biz somut adımlar görmek istiyoruz dedi.
Vesayetçilerin yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesiyle Türkiye'nin ayağına vurduğu on iki Eylül rejiminin perçinlediği prangaların sökülüp atılma vakti artık gelmiştir.
Yeni anayasa Cumhuriyet'in yüzüncü yılında siyasetin en öncelikli gündem maddesi.
Sivil anayasa talebi,
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir kez daha muhalefete seslendi. Bu tarihi çağrıyı görmezden gelme lüksünüz yok dedi.
sivil anayasa talebi iradesine gerektiğinde canı pahasına sahip çıkan aziz milletimize anasının ak sütü gibi helaldir. Bu talebe siyaset kurumu başta olmak üzere sorumluluk makamında olan hiç kimsenin kulak tıkama lüksü yoktur.
Mesajlarını bu kez Danıştay'dan verdi Cumhurbaşkanı. Eğitim tesisi açılış töreninde konuştu. Adalete güven vurgusu yaptı.
Geç gelen adalet, adalet değildir düsturuyla yargı kurumlarımızın görevlerini hakkıyla ve zamanında ifa edebilmeleri için gereken her türlü desteği sağlıyoruz. Milletimize vaadimiz olan Türkiye yüzyılını adaletin de yüzyılı yapmakta kararlıyız, azimliyiz.
İçişleri Bakanlığı'na yönelik saldırı girişimi üzerinden sert mesajları da oldu Erdoğan'ın. Terör örgütlerine güvenli liman olan ülkelere isim vermeden yüklendi.
Taziye ve kınama mesajları şüphesiz anlamlıdır, değerlidir. Acımızı paylaşan dostlarımızdan kınama mesajlarıyla birlikte artık daha somut adımlar görmek istiyoruz. Bizi teskin, terörü telin eden beyanatların yaramıza merhem olmayacağının bilinmesi gerekiyor.
Milletvekilleri yeni yasama yılına merhaba dedi. Beklenen anayasa görüşmeleri de başladı. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş M H P grubuna giderek Genel Başkan Devlet Bahçeli'yi ziyaret etti. Anayasa ile birlikte bir de iç tüzük değişikliği için takvim oluşturulacak. Kurtulmuş önceliğin darbe anayasasından kurtulmak olduğunu söyledi.
Bir e, takvim vermek zor ama e, ben zemini ve yöntemi e, doğru tartıştığımız zaman sonucu alabileceğimizi düşünüyorum.
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş yeni anayasa ve iç tüzük değişikliğine ilişkin konuştu. Ön yargıları kenara bırakalım, verimli bir çalışma yürütelim mesajı verdi.
Esas olan bu konuda iyi niyetli tavrın ortaya konulmasıdır.
Ön yargı olmaksızın Türkiye'nin artık bu konularda fevkalade ciddi bir siyasi birikimi vardır. Herkesin görüşlerini bir şekilde alırız ve mühim olan e, bu sonucu da en e, verimli şekilde ortaya koyabilmektir.
Kurtulmuş Milliyetçi Hareket Partisi grubunda Genel Başkan Devlet Bahçeli'yi ziyaret etti. Önümüzdeki günlerde de diğer partilerin kapısını çalacak. Ajandasında yeni anayasa için hazırlanan o taslak metin olacak.
Bana e, gelmiş olan parti gruplarının hepsini e, önümüzdeki süreç içerisinde ziyaret edeceğim. Öncelikle e, bir darbe anayasası olan on iki Eylül Anayasası'ndan kurtulmak. Bunun için de herkesin kendi sepetlerindeki pamuğu ortaya koyarak makul ve meşru zeminlerde bu tartışmaları e, sürdürmek ve sonuç almak esastır.